Evet kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Şubat ve Mart ayında okumuş olduğum, aynı zamanda da izlemiş olduğum şeylerden bahsedeceğim. Sizler de bu videonun altına Şubat ve Mart ayında okumuş olduğunuz, izlemiş olduğunuz şeyleri yazabilirsiniz. Aynı böyle liste şeklinde. O tarz yorumları okumayı seviyorum. Sizlerin de neler yaptığını okumayı seviyorum arkadaşlar. Neyse, bu videomuz böyle gün gün değil de normalde biliyorsunuz ki Ocak ayını gün gün anlatmıştım sizlere. Ama bu video o şekilde yaparsam epey bir uzun olur. Yani epey bir uzun dedim de 1,5-2 saati bulur. O yüzden bu şekilde uzun olmasını istemiyorum. Videomuzun toplam 15 veya 20 dakika arasında olmasını istiyorum. Ondan dolayı videomuzu kısa kesmeye çalışacağım. Şu şekilde yapacağız. Gün gün değil de mesela Şubat ayının genel durumundan bahsedeceğim. Mesela sallıyorum Elfen Lied var burada. Elfen Lied serisini okuduğumdan bahsedeceğim. Yani mesela ayın birisi, ikisi, üçünden tek tek böyle bahsetmektense genel bahsedeceğim. Demek istediğimi anladınız. Bu şekilde geçiştireceğim. Aynı zamanda da çok fazla yorum yapmayacağım seriler hakkında. İyi mi kötü mü, beğendim mi beğenmedim mi? Sadece bunlardan bahsedip direkt geçeceğim. Bunları da size söyledikten sonra isterseniz şimdi Şubat ayından bir başlayalım. Burada arkadaşlar ufak notlarım var. Bunları size söylemek istiyorum. Şubat ayında toplam 52 bölüm dizi izlemişim. Yani bunun içerisinde animeler de var, normal diziler de var. Onun dışında 6 film bitirmişim. Bitirmişim derken izlemişim. Sanki çok uzun uzun seriler de. Ondan sonra manga, çizgi roman toplam 22 cilt okumuşum. Kitapta toplam 2 cilt bitirmişim. Yani kitapta toplam 780 sayfa etmiş arkadaşlar. Şimdi bu genel durumu söyledikten sonra ayrıntısına ufaktan bir girelim. Ne demiştim sizlere? Elfen Lied. Elfen Lied serisine ben normalde Ocak'ta başlamıştım ama Ocağın sonunda başlamıştım. Sadece ilk cildini okumuştum. Diğer geri kalan bütün ciltlerini Şubat ayında okudum ve bitirdim arkadaşlar. Elfen Lied serisini beğendim mi beğenmedim mi diye soracak olursanız gerçekten çok beğendiğimi sizlere söyleyemem. Birazcık böyle sıkılmıştım. Hatta zorla bitirdiğimi sizlere söyleyebilirim. Çok beğenemedim yani ben. Benim için öyle yok arkadaşlar. Çok seven hastası olan varsa şimdiden onlardan özür diliyorum. Bu benim kendi yorumum. Onun dışında yine Hajime no Ippo hala devam <laughs> ediyor. Yani geçen senenin yarılarında mı ne başladım ben buna, hala bitiremedim arkadaşlar. Neredeyse 2024'te bitecek ama ben hala bu seriyi bitiremedim. Hajime no Ippo devam ediyor. Hatta daha izlemem gereken bir 10 bölüm daha var sanırım. O kadar yani yavaş gidiyorum bu seri özelinde. Onun dışında yine Alaska'ya Mesken Tuttuk serisini izlemeye devam ediyorum. Alaska'ya Mesken Tuttuk benim böyle birazcık nasıl söyleyeyim size konfor alanım mı desem ne desem böyle. Yani onu izleyince biraz böyle içimi huzur kaplıyor. Çok kendimi iyi hissediyorum. İyi hissettiğim bir seri. Bana iyi şeyler hissettiren bir seri kendisi. O yüzden onu da izlemeyi seviyorum ve yavaş yavaş ilerlemesini bilerek yapıyorum. Yani bu seride bilerek yavaş yavaş ilerliyorum. Hızlı bir şekilde bitirmek istemiyorum. O yüzden o biraz o şekilde bilerek gidiliyor yani. Hajime no Ippo gibi değil. Neyse, onun dışında şimdi sıradan gittiğim için bakıyorum şöyle bir arkadaşlar. Sizi biraz bekleteceğim. Onun dışında onlar bittikten sonra Şubat ayının 17'si gibi şeye başlamışım. Summertime Rendering Mangasını okumaya başlamışım. 1 ve 2. cildi okumuşum fakat 3. cildi internetten hiçbir yerinde bulamadığım için yarıda bırakmak zorunda kalmışım. Onu yarıda bıraktıktan sonra farklı bir seriye geçtim ve bu okuduğum seride arkadaşlar, ben bu seriyi okurken Green Blood serisine başladım, onu da söyleyeyim. Green Blood serisine başlarken köydeydim ve köyde böyle telefondan okumalık çerezlik bir manga arıyordum ve karşıma Green Blood serisi çıktı. Yani hiç manga serisi hakkında en ufak bir fikrim yoktu. Mangakası hakkında en ufak bir fikrim yoktu. Öyle şansa tanıştığım bir seri oldu kendisi diyebilirim. Toplam 5 ciltten oluşuyor kendisi. Hem hikayesi çok güzel hem de çizimleri muazzam diyebilirim. Yani çizimleri o kadar çok beğendim ki arkadaşlar. Bu seri bitirdikten sonra mangakanın farklı serilerine de yöneldim. O şekilde yani o kadar çok beğendim diyebilirim sizlere. Ve bu mangakanın bir başka serisi olan Rainbow serisine başladım. Rainbow'da arkadaşlar. Normalde bu manganın ismi bayağı bir uzun ama ben Rainbow diye söyleyeyim sizlere. Çünkü gerisini okumak istemiyorum. Bayağı bir uzun sanırım. Rainbow diye biliyorum hatta ben bu manga. Neyse, bu ayda ilk cildini bitirmişim Rainbow'un da. Rainbow da gerçekten muazzam bir seinen eser arkadaşlar diyebilirim. Çok güzel bir dostluk hikayesi anlatıyor. Aynı zamanda da felaket bir dram içeriyor kendisi diyebilirim. Dostluk temasında ve aynı zamanda da böyle ağır işleyen insan temalı seinen tarzında seri arayan insanlara önerebileceğim bir seri kendisi diyebilirim. Toplam 22 cilt mi 23 ciltten ne oluşuyor arkadaşlar? Ve bu da aynı Green Blood gibi çok güzeldi. Çok beğendiğim bir seri oldu kendisi diyebilirim. Bir de onun dışında bir tane çizgi roman okumuşum arkadaşlar. O burada, hemen göstereyim. Bir saniye. Şöyle şunları bir kenara ayırayım. Blankets, örtüler kardeşlerim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle epey kallavi bir cilt. Bunun da incelemesi gelecek. Şu an normalde çekildi ve kanala yüklendi. Fakat önce bu videonun gelmesini istediğim için bu videoyu ön plana alacağım. Şu an çekiyorum bunu ama bu aslında önceden çekildi ve yüklendi kanala. Ve bunun videosu arkadaşlar çok güzel bir yerde çekildi. Ne demiştim size? Köye gittim demiştim. Köyde aynı şu tarz bir ortamda çekildi diyebilirim. O videoda görünce beğeneceğinizi düşünüyorum. Yani bu çizgi romanda arkadaşlar anlatmaya gerek yok. Alıp okuyun. Yani şu cildi alıp okuyup da beğenmeyen çok az olacaktır. %2, %3. O da niye beğenmez ben de bilmem arkadaşlar. O derece güzel bir eser kendisi diyebilirim. Ve bir de bu serinin yazarı, çizeri Craig Thompson'ın diğer serilerini de heyecanla bekliyor olacağım. Umarım Baobab Yayın Evi bu adamın diğer eserlerini de basar diyeyim. Böyle bir istekte bulunayım arkadaşlar. Tamam, bu da bitti. Şimdi bir de kitaplardan bahsedeyim. Bu ay içerisinde iki tane de kitap bitirdim demiştim arkadaşlar. Bir tanesi Denizler Altında 20.000 Fersah arkadaşlar. Şöyle modern klasiklerin kalın ciltlerinden bir tanesi kendisi. Yani bu seri, hep seri diyorum ya. Mangalardan seri seri diye diye alışmışım. Hep ağzımdan sürekli seri kelimesi çıkıyor. Ama siz anlarsınız ne demek istediğimi.
Bu eser de gerçekten benim için çok özel. Beni yakından takip edenler ve diğer videolarımı izleyenler zaten bunun bende neden yerinin ayrı olduğunu çoktan biliyorlar. Şimdi onlara girmeye gerek yok. O konulara girmeye gerek yok. Video uzamasın. Beğendiğiniz video soracak olursanız yani okurken bazı yerlerinde yoruldum diyebilirim ve neden bu yolculuğu yapıyoruz diye sorguladığım zamanlarda oldu arkadaşlar. Ama genel olarak beğendim mi beğenmedim mi diye soracak olursanız ortasında kaldım diyeyim size. Yani ne çok beğendim ne de çok beğenmedim. Yani ortasındayım arkadaşlar. Okuyup kendiniz karar verin. 141. eser arkadaşlar Modern Klasiklerde bu İş Bankası'nın basmış olduğu Modern Klasikler serisi. Neyse bunu da geçtik. Şimdi neye geliyoruz? Şöyle bir bakıyorum. Başka neler var? Başka şöyle bir bakıyorum. Filmlerden bahsedeyim. Uncut Gems arkadaşlar. Uncut Gems'i beğendim. Sonu biraz beni şaşırttı arkadaşlar. Beklenmediğim bir şey oldu sonunda. Siz de izlediğiniz zaman göreceksinizdir. Bu filmde benim çok sevdiğim Adam Sandler abimiz oynuyor. Yani Adam Sandler'ı çok seviyorum arkadaşlar. Benim de bende yeri birazcık ayrı çünkü bir tane filmi var. 50. İlk Öpücük diye. O filmden dolayı bu adamın ben de yeri farklı arkadaşlar. O filmi çok seviyorum. Neyse onun dışında Silence filmi izlemişim. Silence'da böyle dini temalı Uzak Doğu ülkesinde geçen bir hikaye. Bu tarz dini temalı ve dönemsel filmleri, eserleri seviyorsanız size önerebileceğim bir film kendisi. Fakat böyle insan temalı, sürekli diyalogların ön planda olduğu bir eser kendisi, film kendisi. Bu tarz şeyleri izlemekten sıkılıyorsanız izlemeyin. Sıkılıyorsanız sizi bayağı bir boğar. O yüzden şimdiden uyarımı yapayım. Motor geçiyor ama siz motor aldırış etmeyin. Biz devam edelim. Hiç onların gitmesini bekleyemeyeceğim. Biz devam ediyoruz. Şimdi küfür edeceğim de neyse. Kara Kule'nin filmini izlemişim ve hiç memnun kalmamışım arkadaşlar. Çok berbat bir uyarlamaydı. Filme tek başına bakıldığı zaman güzel film. Güzel aksiyon filmi olmuş. Fakat kitap uyarlaması olarak bakıldığı zaman berbat bir uyarlama. O şekilde sizlere söyleyeyim. Yani bir kere kitap arkadaşlar 7 ciltten oluşuyor. Hatta 8 ciltten oluşuyor ve her cilt kallavi büyük kalın ciltler. Ama gelin görün ki o kadar büyük ciltleri ve 7 cildi olan bir eseri bir tane filme sığdırmaya çalışmışlar ve çok kötü yapmışlar. Berbattı, hiç beğenmedim. Oh lan yoruldum lan. <laughs> Daha bir de şey var anasını satayım. Mart ayı var. Onun dışında The Imitation Game adlı filmi izlemişim. Bu da yine dönem filmiydi arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda geçen bir filmdi ve burada Benedict abimiz, yani kim? Doktor Strange abimiz oynuyor. Bu filmi de arkadaşlar beğendim. Yani ben böyle birazcık sıkıcı filmleri beğenmeye başladığımı fark ettim son zamanlarda. Yani bu filmler benim hoşuma gidiyor arkadaşlar ama çoğu kardeşimin hoşuna gideceğini düşünmüyorum. Genelde bunlar bu tarz şeyleri izlerken sıkılırlar diye düşünüyorum.
Onun dışında Drive filmini izlemişim. 2011 yapımı bu film. Ve bu filmde arkadaşlar izlerken gerçekten çok sıkılmıştım ve hadi artık şu film bitsin de gideyim yatayım gibisinden düşüncelere kapılmıştım. Çok beğendiğim bir film olmadı kendisi. Ve bunu bitirdikten sonra babamla birlikte Stranger Things dizisine başladık ve hızlı bir şekilde ilerledik. Her gün 5-6 bölüm izliyorduk babamla. Yani ilk defa bir diziyi son zamanlarda bu kadar hızlı bir şekilde bitirdim diyebilirim. Gerçi 5. sezon da gelecek ama 4. sezona kadar komple bitirdik arkadaşlar. Babamla oturduk. Baya baya felaket bir şekilde izledik ve çok da keyif aldığım bir dizi oldu kendisi. İzlemeyenlere önerebileceğim bir dizi kendisi. Bu dizi hakkında da genelde şöyle yorumlar duyuyordum. Birinci sezon güzeldi, ikinci sezon yine idare ederdi ama 3 ve 4 çok sıkıcı gibisinden yorumlar vardı. Fakat benim için öyle olmadı. Ben her sezondan ayrı bir keyif aldım diyebilirim sizlere. Benim için güzeldi. Ben beğendim arkadaşlar. O yüzden yorumumu da yine burada doğru bir şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Onun dışında başka bu aydan anlatabileceğim bir şey yok. Güzel. Hızlı bir şekilde bu ayı bitirdik. Hızlı bir şekilde size Şubat ayını anlattım. Onun dışında Mart ayına şimdi geliyoruz. Mart ayında arkadaşlar yine Stranger Things'in son bölümünü, yani 4. sezonun final bölümünü izlemişim ve Mart'ın 1'inde Stranger Things defterini kapatmışım. Ondan sonra bu ay içerisinde yine Rainbow manga serisi devam etmiş. 4. ciltten itibaren devam etmişim. Ondan sonra bakıyorum şöyle bir yine Rainbow devam ediyor. Ondan sonra ben bu ay içerisinde bir de benim yani Cartoon Network izleyicisi olarak zamanında, yani gençliğimde, gençliğim dedim de yani çocukluğumdan çok karıştırdım. <laughs> Yani işte ortaokul son lisenin başlarında çok Cartoon Network izlerdim arkadaşlar. Ve orada da Regular Show vardı. Yani sürekli dizi serisi vardı arkadaşlar. Ve ben tekrardan buna başlamışım. Netflix'te olduğu için rahat rahat izleyebiliyorum oradan. İlk 3 sezonu şu an orada var arkadaşlar. İzliyorum onu da. Ona başlamışım yani ve keyifli bir şekilde izlemeye devam etmişim. Bayağı bir izlemişim yani. Onun dışında bunları söylemeden önce size bir de ben Mart ayının şeyini söyleyeyim. Genelini söyleyeyim. Çünkü kağıtta not almışım ya, genel durum. Mart ayında arkadaşlar toplam 72 bölüm dizi izlemişim. 0 film izlemişim. Hiç film izlememişim yani. Manga cildi olarak da arkadaşlar veya çizgi roman 37 cilt okumuşum. Kitap olarak da yine 2 kitap bitirmişim. Toplam 586 sayfa bu iki kitabın toplamı. Neyse şimdi devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Regular Show diyorduk. Regular Show'a devam ediyorum. Aynı zamanda Rainbow mangası yine bu ay içerisinde devam etmiş ve bitmiş. Rainbow'u burada yine kapatmışım ayın 10'unda. Rainbow defteri kapanmış. 11'inde Billy Bat çizgi romanına başlamışım ve arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Mükemmel. Naoki Urasawa'yı Monster'dan biliyorsunuzdur siz kardeşlerim. Çoğunuz o şekilde biliyordur. Ama sizlere şunu söyleyeyim. Billy Bat mükemmel yazılmış arkadaşlar. Mükemmel kurgulanmış ve şu an daha sonuna gelmediğim için mükemmel sonlanmış diyemeyeceğim. Tam bilmiyorum şu an sonunu okumadım, bitirmediğim için. Toplam şu an 2 cildim kaldı. Onu da bu ay içerisinde, Nisan içerisinde bitireceğim büyük ihtimal. Büyük ihtimalle kesin bitireceğim. <laughs> Neyse, Bilibet dediğim gibi Bilibet mangasına başlamışım ve çok keyif alarak okumaya devam etmişim kardeşlerim. Onun dışında bir de 17'sinde Gibi dizisine başlamışım. Yani başlamışım dedim şöyle arkadaşlar, ben 3. sezona kadar izleyip sonradan 4. sezonu hiç izlememiştim. Bırakmıştım. 4. sezonu izlemeye başlamışım ve onu da yine 5-6 günde bitirmişim kardeşlerim. Gibi dizisi yine mükemmeldi. 4. sezondan da gerçekten çok keyif aldım ve çok fazla güldüğüm yerler oldu. 3. sezonda çok fazla olmamıştı. Bazı yerler, bazı bölümler zorlama gelmişti. Fakat 4. sezonun kendilerini topladıklarını düşünüyorum. En azından benim için öyle oldu diyebilirim sizlere. Mükemmel, absürt komedi bir dizi arkadaşlar. Harika, harika, harika. Hepinize öneririm. Türk dizisi bu arada. Normalde ben Türk dizilerini kolay kolay izlemem. Onun dışında One Piece'in son chapter'larını okumuşum. Yani burada bir 15-16 chapter vardı benim okumadım. Onları okuyup bitirmişim. Onun dışında bakıyorum. Bu ay bir de çok popüler olan, çok konuşulan Frieren animesine başlamışım. Şu anda da hala devam ediyor. Toplam böyle bir 10 bölümü falan kaldı. 10-12 bölüm kaldı. Onu da bitireceğiz büyük ihtimal. Frieren mangası diyeceğim ya. Animesine başlamışım ki yakın zamanda da zaten mangası bize geliyor. Türkçe'ye çevrilecek arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ama ben mangasını beklemeyip direkt animesine başlayıp bitireceğim. Mangasını da direkt alıp raflarıma yerleştireceğim. Yani çok okuyacağım sanmıyorum. Çünkü izlediğim şeyleri bir daha tekrardan okumak istemiyorum. Okuduğum şeyi de tekrardan izlemek istemiyorum. Bende öyle bir şey var. Onun dışında bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'nde Cinayet adlı romanını okumuşum. Yine Agatha Christie beni şaşırtmadı. Akıcı, sürükleyici ve sonda şaşırabileceğiniz bir eser daha bizlere sunmuş, çıkartmış. Altın Kitaplar tarafından bizlere basılıyor, ulaştırılıyor arkadaşlar. Doğu Ekspresi'nde Cinayet, içerisinde cinayetlerin işlendiği adı üstünde ve İstanbul'un da geçtiği, Türklerin de isimlerinin geçtiği bir eser kendisi. Beğendiğim bir eser oldu diyebilirim. Agatha Christie, Agatha Christie yine bizleri şaşırtmadı. Oğlum ben bu Doğu Ekspresi'nde Cinayeti şeyde okumuştum ya. Şubat'ta okumuştum. Onu söylemeyi unutmuşum ben size. <laughs> Neyse tamam. Onu da size bilgisini verdim. Onun dışında arkadaşlar Hurin'in Çocukları şöyle Orta Dünya evreninde geçen mükemmel, aslında mükemmel değil mi arkadaşlar? Çünkü içerisinde gerçekten efsanevi bir şekilde hüzün barınıyor. Dram barınıyor. Yani Hurin'in çocuklarının başına gelmeyen kalmıyor arkadaşlar. Söylenecek bir şey yok ya. Vallahi söylenecek bir şey yok. Alın kendiniz okuyun da görün diyorum sizlere. Okurken gerçekten <sighs> ama gerçekten çok üzüldüğüm bir cilt oldu diyebilirim sizlere. Yani Hurin'in oğlu Turin oğlum.
İyi ki senin yerine değilim ya. Vallahi billahi iyi ki senin yerine değilim. Senin o yaşadıklarını asla ama asla yaşamak istemezdim. Geçiyorum. Onun dışında kardeşlerim şöyle göstereyim. George R. R. Martin'in yedi Krallık Şövalyesi'ne başlamışım. Gençler, George abimiz yine beni şaşırtmıyor ve kendi kalemine beni tekrardan ama tekrardan aşık ediyor. Şu eserden, şu romandan gerçekten aşırı derecede keyif aldım diyebilirim sizlere kardeşlerim. Şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar, hikayede geçen karakterleri kendiniz kafanızda canlandırıyorsunuz ya, karakterleri, ortamları vesaire. Kafanızda az çok bir tip beliriyor böyle, değil mi? Bir sima beliriyor. Ben işte kafamda canlanmış olduğum o tipleri, simaları geçen gün rüyamda gördüm. Yani o kadar çok beğendiğim bir eser oldu kendisi. Keyifli bir macera arkadaşlar. Yedi Krallık Şövalyesi. Harika. Alın okuyun. Okutturun ki zaten ilerleyen zamanlarda bunun da büyük ihtimal dizisi gelecek. Popülerleşir. O zaman iyice patlar bu. Kolpalar, popüler kültür köleleri o zaman alıp okumaya başlar diyeyim sizlere ben. <laughs> Buradan lafımı da çaktıktan sonra devam edelim. Başka burada bir şey var mı söylemem gereken? Ne demiştik? Bu ay içerisinde hiç ama hiç film izlemediğimi söylemiştim sizlere. Başka da bir şey var mı şöyle ekstrem farklı bir şey? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Ama yine dediğim gibi hemen hemen her gün bir şeyler izlemeye veya bir şeyler okumaya çalışmışım kardeşlerim. O şekilde sizlere söyleyebilirim. Her neyse, benim okumuş olduğum ve izlemiş olduğum şeyler bunlardı kardeşlerim. Yani aylarımı, günlerimi dolu dolu geçirmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Fakat bunları yaparken de bazı şeyleri de yapamadığımı fark etmeye başladım kardeşlerim. Yani sürekli böyle şeyler yapınca da bu sefer bazı şeylere, yani mesela nasıl kendinizi geliştirmeye vakit ayıramıyorsunuz yani başka konular hakkında. Atıyorum ben mesela Premiere Pro hakkında videolar izlemeye ve kendimi o konuda geliştirmeyi seviyorum. Veya işte herhangi başka bir şeye hakkında bir şeyler izleyip ve kendimi o konularda farklı konularda geliştirmeyi seviyorum ama bunları yaparken onların biraz geri planda kaldığını fark etmeye başladım diyebilirim sizlere. Çünkü gün içerisinde en az 1-2 cilt manga okumaya çalışıyorum. Onun dışında 50 sayfa kitap okumaya çalışıyorum. Onun dışında 2-3 bölüm anime veya herhangi bir dizi izlemeye çalışıyorum. Zaten bunları yaptıktan sonra bir de ben spora falan da yine tekrardan başladım arkadaşlar. Ve bunları yaptıktan sonra zaten gününüz bitiyor. Bir şey kalmıyor size. Yapacak bir şey olmuyor. Bu şekilde olunca da işte kardeşlerim bir süre sonra takıntı haline de geliyor. Hani bunları kesin yapmam lazım, kesin yapmam lazım. Mesela arkadaşlarım dışarı çağırıyor. Gitmiyorum. Diyorum şimdi dışarı gidersem bunları yapamayacağım. Yani bu şekilde takıntı haline gelmeye başlayınca da biraz sıkıntı olmaya başlıyor. Bunun aslında ayarını iyi tutturmak gerek. Çok fazla abartmamak gerek diye düşünüyorum. Ben şu an bu zamanlarda abarttığımı düşünüyorum. Ama şimdilik bu şekilde gitmek istiyorum. Çünkü son çalıştığım yerden çıkarken demiştim ki ben bu şekilde birazcık takılıp kafamı dinlemeye çalışacağım demiştim. Ve şu anda da o amacımı gerçekleştiriyorum ve yapıyorum, görmüş olduğunuz gibi baya baya şeyler tüketiyorum bu aralar diyebilirim sizlere. Acaba benim şu unutkanlık sorunum da bu yüzden mi kardeşlerim? Size sorayım ben bunu. Yani şu yüzden mi ben sürekli unutuyorum? Karakterleri unutuyorum, olayları unutuyorum. Hani çok fazla şey okuyup çok fazla kafaya şey soktuğum için, aynı anda çok fazla farklı şeyler soktuğum için mi acaba? Kafamda da karıştığı için mi acaba karakterleri, olayları unutuyorum? Bu soruyu birazcık sorgulamaya başladım, bilmiyorum. Neyse, siz de aşağıya dediğim gibi şu an neler okuyorsunuz veya işte Şubat ve Mart ayında neler okudunuz, neler bitirdiniz, neler izlediniz, bunları aşağıya yazarsınız. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Bu 2 ay içerisinde okuduğum kitaplar arasında en sevdiğim kitap arkadaşlar Yedi Krallık Şövalyesi oldu. Bunları da size söyleyeyim. Yedi Krallık Şövalyesi en sevdiğim eser oldu kendisi. Onun dışında mangalara girecek olursak da mangalarda da daha Bilibet'in sonuna gelmediğim için onu söylemeyeceğim. Mangalarda da arkadaşlar Green Blood serisi oldu. Green Blood gerçekten efsaneydi. Çok bayıldığım bir eser oldu kendisi. Dizilerde ise Stranger Things diyorum. Çok güzel arkadaşlar. Harika ötesi demeyeyim. Harika bir dizi kendisi. Beğendim. 5. sezonda heyecanla bekliyorum yani. Her neyse bu şekilde de siz de favorilerinizi de yazarsınız. Aynı benim böyle söylediğim gibi. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Şöyle kendime bakayım. Görüşmek üzere diyorum. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Adios amigos.